Bugün Minecraft bölüm 4'ü çekiyoruz. Bir dakika, karanlık göründü. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft bölüm 4'ü çekiyoruz. Şu muydu? Bir bakalım. Hangisiydi ben de unuttum. Arkadaşlar bir güncelleme varmış. Ben güncelleme yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, güncellemeyi yaptım geldim. Ben neredeyim yalnız? Evet, büyük ihtimal düşündüğüm yer. Benim şeyim nerede ya? Ben şimdi yer altında kayboldum. Şöyle biraz sanki yer altında kayboldum. Ya da dışarısı karanlık. Evet, dışarısı karanlık. Arkadaşlar şöyle bir yer var. Zombi var. Benim evim nerede? Evim nerede lan? Evim şurada. Gel. Kazmayla. Kaç kaç kaç. Hemen evime girmem lazım. Burası neresi lan? Burası benim evim mi? Ha, büyük ev. Burası yaptığımız büyük ev. Lan. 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 Kaç kaç kaç. Kaçıyorum. Burası büyük evimiz arkadaşlar. Bunu da böyle yaptık. Şimdi ben kaçıyorum. Eyvah be, ben bunları nasıl tutacağım? Ah. Ah. Hayır, hayır. Koyun öldü. Koyunum öldü. Hayır, kazmam kırıldı. Hayır. Yürü git lan. Bir tane koyun öldürdüm yanlışlıkla. Bir de kazmam kırıldı. Olamaz ya. Kazmam kırıldı. Bir de bir tane koyunu öldürdüm yanlışlıkla. Zombiye vurmaya çalışırken. Bu koyunları da ayrı bir yer yapmam lazım. Çok zor oluyor böyle çünkü. Onları çıkarmadan filan. Kaçarlarsa getirmesi filan. Uzun sürüyor. Arkadaşlar başka kazmam yok. Başka kazmam yok. Vallahi de billahi de başka kazmam yok ya. Hayır ya. Şurada bir tane var da canı çok düşük. Arkadaşlar kazmam yok. Of, bu çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Kötü oldu bu gerçekten de. Bunu şöyle koyayım. Bunları atalım envantere. Şunun yerine. Bunu.
Kılıcımız var. Şu baltayı da elimize alalım. Bir de benim altla <laughs> bir de benim bir tane zırhın geri kalanını da yapmam lazım. Bakayım demirim var mı? Demirim yok ama 4 tane zümrütüm varmış arkadaşlar. Kömürüm de hiç yok. Madene inmem lazım arkadaşlar. Oh. Canım da çok az. Yemek yiyeyim bari. Dur, bende vardı yemek. Yemek. Evet arkadaşlar. Yemeğimi yedim. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım şimdi arkadaşlar? Maden yapmam lazım. Bir de bir sürü tohumum var. Şu tohumları alayım. Tohum ekeyim, tohum. Burada da tohumlarım var. Nereye ekeceğim ben bunları hiç bilmiyorum. Benim bir yerim var mıydı? Hiç hatırlamıyorum. Ne zamandır oynamadığım için. Şimdi biraz ağaç kesmem lazım ki bu koyunlara ayrı bir yer yapabileyim. Düşündüğüm şey şuradan böyle getirip şuraya kadar yapıp bu koyunları bu tarafta tutma fikrim var. Hop, yok, git git. Ne, koyun öldürdüm ya. Oğlum yürü git ya. Böyle giderse koyun kalmayacak. Koyunlar tohuma mı geliyordu ya? Dur. Bir dakika. Bir dakika. Gel bak. Gelin lan. Samana geliyordu bunlar. Dur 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 dur. Hemen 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 hemen. Buna geliyorlar. Ha, gelin bakalım. Dışarıda koyun kaldı mı? Besleyelim bunları. Ama gitmeyin. Gitmeyin gitmeyin gitmeyin. Hop, kapattım. Dışarıda koyun var mı? Dışarıda koyun var mı koyun? Koyun dışarıda yok.
Bir de arkadaşlar buraya bayağı bir yatak matak koydum ben. Kapıyı da yapmışım. Şimdi iskeletorla savaşacağız. İskeletorları ölün. Tamam, öldürdüm arkadaşlar. Şimdi burada nasıl yanmıyor ben anlamadım. Çünkü buralarda filan hep cam filan var. Ben şöyle şu 6 tane meşaleyi böyle aydınlatmak için koyayım ki şeyler olmasın. Şöyle tane yatağımın başına da koydum. Bence yeter bu kadar. Ama biraz daha koyabilirim. Şuralar falan aydınlansın. O bence tamamdır. Ben bu arada arkadaşlar ben yani yakın zamanda buraya taşınmayı düşünüyorum. Bütün eşyalarımı buraya taşıp. Ben arkadaşlar şöyle düşündüm şu an. Ben buraya taşınacağım ya. Taşınacağım için oraya ayrı bir yer yapmamıza gerek yok ki koyunlara. Ben bütün malzemelerimi buraya getireceğim. Koyunlar da burada kalsın. Burası benim çiftliğim gibi bir yer olacak. Evet, burası benim çiftliğim olacak ya. Aynen öyle yaparız. Bir de yanlışlıkla koyun falan öldürdüğüm için 5 tane koyunum kaldı. 3 tane daha. Ben şimdi şu çapa ile ekmeğe yer yapacağım. Şöyle. Hop hop. Hop hop. Hop hop hop. Bir tane boşluk bırakıp iki sıra daha yapacağım buraya. Etrafına da çevireceğim. Bakın buralar soğumadığı için hemen kuruyorlar tabi. Öyle bir sıkıntımız var. Ya da ben mi basıyorum? Yani Buralar bence su olmadığı için kuruyor arkadaşlar. Benim düşüncem o yönde. İşte şu ortaya bir su koyacağım. Su şeyi yapacağım. Ama suyu nereden alacağım hiç bilmiyorum. Buralarda bir yerde deniz olması lazım diyor. Kovam da yok gerçi. Neyle alacağım onu da bilmiyorum. Yani arkadaşlar burada su kaynağı olmadığı için biraz zor yapacağız. Aha su. Burada su varmış. Okey. Burada su var. Lamalar falan var burada. <laughs> Öldü lan. Ha, bunları ben etmiştim buraya. Bana tükürdükleri için. Ya şimdi şöyle bir şey yapacağım. Kovam yok. Kovam nasıl olmaz? Kovam nasıl olmaz? Kovam nasıl olmaz? Şimdi arkadaşlar kovam olmadığı için ben tarımı buraya mı yapsam? Çok uzak bir yerde değil. Çünkü su ortasında var sonuçta. Aa, aşağıya. Bak aşağıya. Şöyle yapıyorum. Daha hop. Seni yine. Hop. Hop. Oh. Seni giden. Şimdi neden böyle yaptığımı sorabilirsiniz. Belki. Sorabilirsiniz yani. Böyle yaptığımı. Arkadaşlar burayı böyle yapıyorum çünkü bu su şeyinin ortadan geçiyor ya. Bak bunları bu sırayı yapmayacağım. Buraya toprak falan koyacağım. Hemen göstereyim.
Şimdi göstereyim hatta direkt. Ben şu taşları koydum buraya. Şimdi neden böyle bir şey yaptığımı göreceksiniz. Şu an bunları alayım ben. Bu toprakları alıyorum. Çünkü aldım topraklarımı. Mesela buraya, buraya diziyorum. Dın, dın, dın. Dizdim. Şuradan da diziyorum. Dın, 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 dın. Bunları dizeceğim. Ki dizeceğim. Arkadaşlar şimdi burayı aldım. Devam ettirdim. Buraları çapayla yapacağım. Bu yana da bir sıra yapacağım. İki sıralık bir tarlam olacak. Şu baltayla kırılır mısın? Hadi be hadi. Kırdık. Şimdi bu toprağı da böyle koydum. Böyle bu şekilde yapacağız. Böyle koyduk. Şimdi şuradan çıkayım ben. Şuraya koyuyorum.
Böyle. Alıyorum. Burada su var ya. Onu şöyle. Burasını tarla yapacağım bu şekilde. Güzel. Aklıma iyi geldi. Ama şurayı da kapatmam lazım. Tarladan bir şeyler ekerken filan. Tarlaya bir şeyler ekerken filan düşerim. Burası çiftliğim olacak. Hatta direkt gireyim. Hatta ben bir uyuyayım. Tamam. Arkadaşlar şimdi uyudum. Hemen eşyalarımı toparlayıp gidiyorum. Eşyalarımı toparlayıp gideceğim şimdi. Bu sandığı da kırayım. Alabildiğim kadar böyle alıyorum. Alabildiğim kadar gidiyorum. Koyun. Ne oldu? Taşınıyorum ya arkadaşlar. Bildiğiniz taşınıyor. Taşınıyorum. Taşınıyorum. Taşınıyorum ya. Bu. Şimdi sandık. Aa, şu beyaz koyunu götürürüm. Tohuma gelir tabii. Burayı al. Şimdi ben bunu kırdım. Neden? Çünkü daha ben ne yapacağım biliyor musunuz? Nereye koyacağım? Şuraya koyayım. Buraya koyacağım. Buraya. Buraya koyulmuyor ki. Neyse ben onu sonra bir yere koyarım. Böyle yapmamın sebebi şimdi. Eyvah be ya. Burayı nasıl düzenleyeceğim? Şimdi tamam, ben bunu buraya koydum. Hop bunu. Bunu da alayım. Yağmuru. Sen ben o yüzden hemen bir yağmuru kapatayım. Hava durumu diyeyim. Açık olsun. Şimdi.
Ben hemen hava durumu açık olsun. Tamam, bunları buraya koydum. Ben buradan sandıkları aldım. Birini böyle koydum. Birini de şu köşeye. Nereye koyayım? İşte bu yatağı kıracağız. Böyle koydum. Bu yatağı da nereye koysak? Bu yatağı da şöyle koydum. Oradaki yatağı aldım mı ben? Daha almamışım. Şimdi oradaki malzemeler dur. Sandıkları. Ben var neyim yoksa koyacağım. Sadece kılıcım kalacak bende bir şey olursa diye. Aynı şey. Şöyle koyuyorum. Cam falan varmış. 6 tane fidan ben bunları yerim. Şu tohumlar kalsın. Buraya da aldım. Bu tohumlar kalsın, ben zaten patates de dikerim. Patates de dikerim. Ben zaten gideceğim oraya. Bende de tahta varmış bayağı. Kömür de var. Tahta da bayağı varmış. O zaman ben şöyle bir işleme başlayayım zaten orayı. Bu işlem, çam işlemi yavaş yavaş yapacağız. Şimdiden başlasam bence bir şey olmaz. 37 tane var şimdi. 1 2 3 4 5 6. Bunları oraya şey yaparız. Ayar çekeriz orada. Yavaş yavaş. Şu altların şeyini kazmayacağım. Yatağın altından gizli geçit mi yapsam ben? Evet, yatağın altından gizli geçit yapma planlarım var. Bir kıralım.
Hatta geçit yapmaktan daha iyi bir fikrim var benim. Oraya ne yapacağım? Bunun içindekileri full al. Al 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 al. Neden alıyorum şu an? Bıraktığım bütün şeyleri neden alıyorum? Çünkü sabah olmuyor. Evet arkadaşlar. Öyle mi gördünüz? Eyvah be. <laughs> Yaptım. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben kapa kapa. Diğer kalan şeylerimi. Hiçbir şeyim kalmamış lan. Gelin olmuş. Ha bir de bu kalmış. Bunu da taş baltayla kırsam gelir mi ya? Gelmezse de yapacak bir şey yok zaten. Var. Şşt, gelsenize lan. Buraları hep kıracağım zaten ben ya. Buraları kıracağım, hep kıracağım. Oğlum, burası komple sizin lan artık. 5.
Kerem, yapma.
Eren, Eren uyuma sakın. Yemek ye, ondan sonra yatacaksın.
Oluyor mu? Alıyorum bunları. Bu odunları. Kilitli bir yerde. Çünkü bu odunlar bana lazım. Kaçamazsınız. İyi bir yer var, oraya kadar alacağım. Üsttekileri de alacağım. Yumurta var lan. Yumurta yumurta yumurta. Aldım. Yumurtalar atılıyor. Bu yumurtaları galiba atıyorduk. Eskiden bu yumurtaları atıyorduk. İçinden yavru çıkıyordu. Yavru çıkıyordu bazen, bazen çıkmıyordu. Arkadaşlar video çok uzun sürecek. Ben bu odunları alıp geliyorum. Arkadaşlar burayı toplarken yandaki şeyler yıldırım çarptı ve koyunlarımla birlikte gitti.
Kerem hadi.
Şöyle. Ben burayı yavaş yavaş toplarım. Başka bir şey gelmez elimden. Evet.
Arkadaşlar çok kötü, çok. Bu videonun da sonuna geldik. Daha çok istiyorsanız like, daha çok Minecraft diyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.